Başlık: Sağlık Bakanlığı Kurası iki bin yedi yüz altmış dört İşçi Alımı ve Başvurular. Başlık: Sağlık Bakanlığı Kurası iki bin yedi yüz altmış dört İşçi Alımı ve Başvurular. Başlık: Sağlık Bakanlığı Kurası iki bin yedi yüz altmış dört İşçi Alımı ve Başvurular. Hemen size önemli bir haber vereyim. Sağlık Bakanlığı iki bin yedi yüz altmış dört işçi alacak ve seçmeler kura ile yapılacak. Evet, yanlış duymadınız. Resmi noter huzurunda bir kura çekimi. Fırsatı kaçırmamanız için hızlıca detaylara bakalım. Ne oluyor? Sağlık Bakanlığı'nda iki bin yedi yüz altmış dört yeni pozisyon açılıyor. Seçim şeffaf bir şekilde canlı yayınlanacak bir kura ile yapılacak. C N N Türk kura çekimi için canlı yayın sayfası açacak. Linki açıklamalar kısmına bırakacağım. Kimler başvurabilir? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, yaş kriterlerine uymak, pozisyona uygun eğitim seviyesine sahip olmak, yüz kızartıcı bir sabıka kaydı olmamak. Özel pozisyonlar arasında destek personel olabilir. Özel pozisyonlar arasında teknik personel olabilir. Tam unvanlar ve kontenjanlar için resmi duyuruyu kontrol edin. Nereye başvurulur? Başvurular genellikle İşkur üzerinden yapılıyor. İşkur profilinizi oluşturun veya güncelleyin. Özgeçmişinizin doğru olduğundan emin olun. Niteliklerinizin ilan edilen pozisyonlara uygun olduğundan emin olun. Başvurular ne zaman başlıyor? Kesin başlangıç ve bitiş tarihleriyle kura takvimi, Sağlık Bakanlığı ve İşkur'un resmi duyurularında yer alacak. Gerçek zamanlı güncellemeler için Sağlık Bakanlığı'nın web sitesini takip edin. Gerçek zamanlı güncellemeler için İşkur ilanlarını takip edin. Gerçek zamanlı güncellemeler için C N N Türk canlı yayın sayfasını takip edin. Kura nasıl işliyor? Şartları sağlayan adaylar kuraya dahil edilecek. Kura, noter huzurunda ve şeffaflık için canlı yayınlanarak yapılacak. Kura sonrası öncelikli kazananlar belge kontrolü ve uygunluk doğrulamasına tabi tutulacak. Şimdi ne hazırlamalısınız? Nüfus cüzdanı, eğitim belgeleri, askerlik durumu eğer varsa, pozisyona özel sertifikalar. Dijital kopyalarını hazırda bulundurun. İletişim bilgilerinizi tekrar kontrol edin. Seçilirseniz bildirimi kaçırmak istemezsiniz. Ekstra tüyolar, dolandırıcılara dikkat edin. Hiçbir ücret veya öncelik ödemesi yok. Süreç resmi ve ücretsizdir. Canlı yayın sayfasını erken yenileyin. Yayınlar dolabilir. Başvuru onayınızın ekran görüntüsünü alarak kendi kayıtlarınız için saklayın. Tarihleri takip edip güncellemeleri aşağıya sabitleyeceğim. Başvuran herkese bol şans dilerim. Kura sizin lehinize olsun. Ve eğer bu bilgiler size yardımcı olduysa beğenmeyi ve bu tür hızlı iş ilanları için abone olmayı unutmayın.